Yar tüneli M5'e 60'cım. Yar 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 yar. Of, sese bak. Budur ya. Bir de şöyle şuradan güzel bir açı verelim. Evet arkadaşlar, hepiniz yeni bir videoma hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar LFS'de BMW M5 E60 moduyla karşınızdayım arkadaşlar. Araç gerçekten efsane. Videoyu geçmeden önce videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı mutlaka unutmayın arkadaşlar. Şöyle ufaktan aracı göstereyim. Araç aynen bu şekilde. Şöyle jantlar falan efsane. İçinden bonus diye bir şey çıkıyor arkadaşlar. Onun içinde böyle gördüğünüz gibi jant diskleri mi artık ne diyeyim, böyle kaliteli şeyler var yani, lastik yanakları falan filan, bayağı güzel şeyler var. Araç arkadan bu şekilde. Gördüğünüz gibi güzel bir araç. İndirme linki açıklama kısmında mevcut arkadaşlar. Oradan indirebilirsiniz. Dediğim gibi araç bu şekilde. Şu içinde ufaktan göstereyim. Araç bu arada asal takıyor araçtan ya. Bu arada bende driver post bozuldu. Normalde onu da kuracaktım. Şöyle bir arabayı sıfırlayayım da direksiyon bir buga girdi. Göstergeleri siyah yaptığım zaman zaten aracın kendi gerçek hayattaki göstergeleri ortaya çıkıyor. Driver post'um bozuldu. Görüntü böyle gidip gidip geliyor, anlayamadım. Değişik bir şey. Araba gidiyor lan kendi kendine. Her neyse, bu arada vitesi de buradan kullanıyorum. Onu da göstereyim. Arkalarda değil bu sefer. Her neyse. Araç bu şekilde. Tek direksiyonunu ben yapamadım. O da çalışıyor zaten. Driver post geliyor içinden. Aracı indirip oynayabilirsiniz. Gördüğünüz gibi camlar falan böyle yarım açık. Bayağı şekil, güzel bir mod. Sağ böyle yarımdan açık. Eline sağlık Erhan Özen'in. Bildiğim kadarıyla o yapmıştı. Yanlış hatırlamıyorsam. Modun şeyinde de o yazıyordu zaten. Erhan Özen de aynen ya. Öyleydi herhalde. Araç güzel yanlıyor. Güzel böyle ayarları falan filan var. Dolu dolu bir araç. Aracı indirebilirsiniz. Yalnız şu benim drive post bayağı bir canımı çıktı, görüntü açısı. Böyle direksiyon böyle gördüğünüz gibi sanki göstergenin üstüne gelmiş gibi. Ha, öyle yani zaten de işte her neyse. Devam edelim. Ben yapamadım. Siz yaparsınız zaten. Drive post yapmak da çok kolay bir şey işte. Programı açıyorsunuz. Dosyayı seçiyorsunuz. Allah'tan çok kötü bir görüntüsü yok yani, direksiyon böyle aşırı kötü kullanılacak gibi değil. Nasıl oluyor biliyor musun? Açıyorum programı. Görüntü gelip geliyor. Oha, bu kadar zor mu seninle anlaması? Şöyle direksiyonun şeyini kısalım ya. Kontroller neredesin reis? Evet arkadaşlar, şöyle direksiyonu bir ayarlayayım dedim. İçeride bu arada birileri de aldı, o yüzden keseyim dedim videoyu. O sırada direksiyonu ayarladım ben. Biraz sertti. Hatta biraz daha sert ya. Kısıyorum da bu sefer de direksiyon toplamaz diye korkuyorum. Her neyse şöyle biraz 25'e doğru çekerim o zaman, 24 olsun hatta. İnşallah toplarsın reis yani. Viteste de yine sıkıntılar baş göstermeye başladı tabi. Böyle her şey efsane kötü gitti. Bir de bu bozulmaya başladı herhalde. Garantisi de herhalde bu yazın yani bir ay sonra falan bitiyor diye biliyorum. Sıkıntı çıkartsa gönderirim gider yani. Yenisi gelir büyük ihtimal.
Çoğu shifter'ında bu sıkıntı var ya G29'ların. Biraz da ben bayağı sert kullanıyorum ya. Benden de kaynaklı fakat yumuşak kullansanız da çoğu kişide bozuluyor yani bunlar. Bugün sessizliğimi yine koruyorum. Araç bayağı keyifli çünkü. Yalnız arkadan ben pek fazla beğenemedim ama önden ve şu karpuz jant mükemmel gidiyor ya. Şöyle güzel bir açı yok mu ya? Hah. Önden bayağı güzel yani. Şuradan şöyle güzel bir dönüş alır mıyız? Şu görüntüye bak. Of. Bu açıdan da yanlaması zor. Hah. At şöyle dördüncü vitese. Bir ufak yan. Şuraya bir yan yan girer miyiz ya? M5'e 60'ın hakkını verir miyiz ya? Veremezmişiz. No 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 no. Tam 30 ay burayı videonun başına koyacaktım. O yüzden böyle bir şekil bir harekette bulundum. Çimene attım ama bunda toparlanmıyor. Bunun ayarı biraz şey. Oturaklı bir ayar değil. Ne yapacağı tam olarak belli değil aracın. Şuradan şöyle sağa doğru bir yanlar mıyız ya? Buradan şöyle sola. Devam. Çıkışı var mı buranın acaba? Vardır ya. Varmış. Var mıymış? Bakalım. Çıkış yok mu reis harbiden ya? Varmış. Şöyle sağa doğru yanlayayım diyorum. Dön bakalım şuradan. Yapıştır.
Toparlayamayacağım. Oha, o nasıl bir açıldı? Vitesine sıkıntı yaşamakta. Daha düne kadar bir şey yok. Daha şu an videoyu açtım herhalde. O da sorun yaptı. Belki de kablosu birazcık böyle bir şey olmuştur. Direksiyonun altına falan gelmiştir. Ondan dolayı da olabilir. Bir sıkışmıştır falan. M5'e 60'da tüneli yarar mıyız ya? Bir güzel yaralım tüneli. Uf, şu görüntüye bak ya. Şuradan güzel bir çıkış yapacağım. Geri geri gir şuraya. Bir tane M5'e 60 üstüne yapmıştım. Oha, geri gir. Ha. Vitesleri karıştırdım yani. Ha. Evet arkadaşlar, şöyle güzel bir çıkış yapalım buradan şimdi. Oğlum bu açıdan yanlaması bayağı zor ya. Yar tüneli M5'e 60'cım. Yar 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 yar. Of, sese bak. Budur ya. Bir de şöyle şuradan güzel bir açı verelim. Şöyle sağa doğru dön şimdi. Yapıştır. Bu araba tam böyle abartı yanlamalık değil. Diğer M5'e 60 öyle de bir an insan görüntüyü görünce işte. Stop etme reis. Devam. Aa, göbekle dönmeyi unuttum ama ya. Göbekle dönüp finallendireceğim. Ondan sonra da Shell'e girip bir sıfır çizeriz. Sıfır geçtim ya belki de vurmamak için.
Güzel bir açı var mı? Yok. Teşekkürler Türkiye'm. Şöyle güzel bir açı yakalayalım. Oo, free free, sen free'sin. Şöyle biraz geri. Oğlum araba sıfır çizerken bile ayrı güzel ya. Karpuz jant efsane ya. Şöyle. Evet arkadaşlar, burada videomuzun sonuna gelelim. Videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayalım arkadaşlar. Tekrardan söyleyeyim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Altın, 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 altın.